Dursun Başkan da, Tolga Başkan da aslında birebir konuştuklarında Bandırma için yapılacak şeyleri söylüyorlar. Rahmetli Edip abiyle bu biraz önce şeyi de sahili söylediğimizde orada konuşuyorlar. Orada konuştuklarında tamam başkanım, olur başkanım, şunu böyle yaparız diyorlar. Buraya gelince başkanlar bir anda değişiyor. Ben ya birebir şahit oldum ya, Tolga Başkan da orada şeyde Çamlık projesinde de söyledi. Bir anda değişiyorlar. Bunlar ya kendilerinden kaynaklanıyor. Kendileri söylesin, ikisi de sağ. Edip abi rahmetli oldu. Yücel Başkan da burada. Konuşuyorlar. Diyorlar ki böyle böyle Bandırma için ya bak yapalım, buraları güzelleştirelim. Yine siz kazanın, yine siz belediye başkanı olun. Ama gelince onların abileri, büyükleri, örgütleri müsaade etmiyor demek ki.
Yani ben şunu anladım.
1 bölü 5 binlikler bitirilmişti 31 Mart'ta.
Yani bunun sorumlusu CHP diyorsunuz.
31 Mart'ta.
Evet, evet.
Yo yo bak ben sana şöyle bir şey söyleyeyim Cemal abi. 31 Mart itibariyle 1 bölü 5 binlikler bitirilmişti. Bandırma Belediyesi'ne geldi. Fakat ne hikmetse tekrar geri tekrardan 1 bölü 5 binlikler yapılıyor şu anda.
Evet.
Acaba neden?
Siz açıklayacaksınız.
İşte ben size soruyorum bunu.
Şu anki Büyükşehir Belediye Başkanı da Ahmet Akın.
Bir de Cemal abi
Yücel Bey bitirmişti. 1 bölü 5 binlikleri 31 Mart itibariyle geldi. Bandırma Belediyesi tarafından tekrar geri gitti.
sonra ne kavga mı oldu, gürültü mü oldu, menfaat şeyi çıktı.
Tekrar yeni 1 bölü 5 binlikler yapılıyor şu anda. Tekrar 1 bölü 5 binlikleri bitirdiklerini söylüyorlar. Ya daha görmedik biz. Ben çünkü Büyükşehir İmar Komisyonu'nda değilim. Bandırma İmar Komisyonu'ndayım. Bandırma'ya gelince 1 bölü 5 binlikleri göreceğiz. Yücel Bey'in yaptığıyla bugünkü belediyenin yaptığı arasındaki farkları göreceğiz. O zaman söyleyebilirim. Ama o neden iade edildi onu bir düşünmek lazım.